Evet sevgili Okan kardeşim, e, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde genel kurulumuzu yaptık Karabük Gazeteciler ve İletişim Derneği olarak. Karabük ve Safranbolu'da protokol ziyaretlerini yapıyoruz ama e, Karabük'ün büyük, en büyük e, bir, iki, üç, beş medya kuruluşundan biri olan Birlik Medya'ya da bir ziyaret yapalım dedik. E, ben ve yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte hem mesleki sorunlarımızı konuşalım, hem yaklaşan on Ocak Gazeteciler Günü var, onunla ilgili değerlendirme yapalım. Ayrıca bünyenizde bulunan iki gazeteden biri olan Bölgenin Sesi gazetesinin de bir Ocak itibarıyla yayın hayatına son verdiğini öğrendik. O konuyu konuşalım diye sizi ziyarete geldik. Zor bir iş yapıyoruz hep birlikte. Ama Karabük'te gazetecilik mesleğini gerçekten layıkıyla yapan, kendisini gazeteci hisseden ve bu mesleğin içinde hisseden arkadaşlarımızla hangi dernekte, hangi cemiyette olursa olsun el ele, gönül birliği içinde olmamız, hepimizin ortak sorunu Karabük'ün iyi olması, Karabük insanının iyi olması, Kardemir işçisinin iyi olması, ailelerinin iyi olması. Çünkü geçmişten günümüze bin dokuz yüz seksen dokuz grevlerinden doksan dörtteki o sekiz Kasım eylemlerine kadar Karabük'ün e, cefakar, vefakar basınının katkısı vardır. Bu duygularla sizi bir ziyaret edelim dedik. Kabulünüz için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sağ olun.
Hoş geldiniz. Ben de derneğinize önce KAGİD Yeni Yönetim Kurulu, yeni başkanınıza ve derneğinize öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kongrenize de geldik zaten. Mesleki dayanışma gün içinde bulunduğumuz günlerde bence çok daha önemli bir hale geldi. Az önce ifade ettiniz Sayın Çetinkaya. Bölgenin Sesi Gazetesi otuz iki yılın sonunda maalesef e, kapattı. Artık yok. otuz iki yıllık tarih, Karabük'ün otuz iki yıllık hafızası bir devir, bir dönem çalışanlar, okurlar ve Karabük açısından maalesef sona erdi. Bu da gösteriyor ki bizim önce gazeteciler olarak daha çok dayanışma, birlik ve beraberlik içinde olmamıza ihtiyaç var. Bununla birlikte hem mesleğimizin itibarını arttırma hem de Karabük'te basının sesini, gücünü daha da üst noktalara getirme noktasında birbirimizden ayrı olmamalıyız. Karabük Gazeteciler e, İletişim Derneği olarak ben sizin dernek yapınıza baktım. Diğer derneklerden de temsilciler var. Yani orada bir e, ufak ufak böyle bir birlik beraberlik noktasında güzel bir adım atılmış. Birlik Medya bünyesinden bizim diğer hissedarımız e, Sayın Ka- Sedat Karaoğlu da zaten e, KAGİD'de. Yani biz de orada Birlik Medya olarak e, varız e, Sedat abi üzerinden. E, KAGİD'in yapacağı plan, proje desteklere e, mutlaka katkı vermekte isteriz. Tabii ileride biz aslında Karabük'te bir şeyi gerçekleştirdik Karabük Birlik Medya olarak. Bakın Karabük'te bu somut ilk adım oldu. Beş ayrı kişi, yedi ayrı gazete, herkesin farklı fikirleri, zikirleri, düşünceleri, dünyaları bir araya gelerek Karabük Birlik Medya'yı kurduk. Bu somut adım Karabük'e ilham örneği bence oluşturmalı. Çünkü somut olarak beş kişi de evet bir gazetemiz kapandı ama Tek gazetemizin kalmamız da bizim bundan sonra asla ayrılı, ayrılamayacağımızı da gösteriyor. Yani bu beşli birliğin ölümsüz olduğunu da gösteriyor diğer yönüyle. İşte bu birlik beraberliği diğer basın mensupları üzerinden hiç kimseyi birbirinden ayırt etmeden genç meslektaşlarımıza vereceğimiz katkı ve destekle daha da büyütebilirsek emin olun Karabük'te basının gücü, sesi artar. Karabük'te basının itibarı da artar. Bu noktada biz Birlik Medya olarak elimizden gelen katkıyı, desteği tüm meslektaşlarımıza vereceğimizi belirtiyorum. Ziyaretiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Hem başkanlığınız hem yeni yönetim kurulu tekrar hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.